Komandonun morali müthiş. Zaten komando yerinde duramıyor. Özel harekat yerinde duramıyor. Onlar hep aslandır. Onlar Resulullah'ın nurlu talebeleri, aslanları. Ee, Resulullah aşıkları, Allah aşıkları.
Bir fotoğraf gösterebilir miyiz? Özel harekatçılarımızdan.
Evet. Aslan onlar, aslan. Onlar koç yiğit. Yaklaştır yiğitlerimi.
Siz yaşları ileri de olsa şevkleri, heyecanları her zaman çok yüksek diyorsunuz.
Yaklaştır. Aslan onlar, aslan. Bak.
Maşallah.
Yani heybete bak, heybete. Tam Osmanlı.
Maşallah.
Tam Yeniçeri maşallah. Allah nurlarını artırsın maşallah.
Maşallah.
Allah onları kahpe kurşunlardan korusun. Melekleriyle muhafaza etsin Cenab-ı Allah. Attığın zaman sen atmadın, Allah attı diyor Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah her atışlarını mükemmel hale getirsin. Ama inşallah öldürmeden teslim olmalarını Allah sağlasın. Yani P K K'nın. Biz çünkü ölüm istemiyoruz. Efendim.
Askerlerimizin arazide fotoğrafları vardı.
Bakayım. Göremiyorum, araziye geçmişler. <laughs> Aslan onlar, aslan, aslan onlar benim canım. Allah onları melekleriyle korusun.
Maşallah.
Bak görüyor musun? Maşallah, tatbikat bak şu karda kıyamette. Maşallah.
Evet.
Koç yiğit onlar, kabadayının hası. Özel harekatçılar surda mesela girilecek yerler değil, onlar kendileri giriyorlar tek tek. Acayip kabadayılar ama tarif edilecek gibi değil. Yok canım, polis ezici şekilde ülkücüler ama e, bir tarikata falan da bağlı oluyorlar manevi şeyden. Mesela menzile, şuraya buraya falan ama asıl zemin ülkücü. Ben biliyorum çok eski şey o. Zaten mecburen olur. Yani mayası bizim milletimizin o tarz.